Merhaba sevgili canlar. Neuss Cemevi'ndeyiz. 14 Mayıs'ta Türkiye'de seçimler yapılacak. Kemal Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanlığına aday. Şu an canlar yanımızda, görüşlerini alacağız. 14 Mayıs'ta Türkiye'de seçimler var. 4 Cumhurbaşkanı adayı yarışacak. Kemal Kılıçdaroğlu da aday.
Evet.
Bu Cumhurbaşkanı adaylarından kime oy vereceksiniz? Buyur, senden başlayalım.
Evet. Tabii ki oyumuz Kılıçdaroğlu'nadır.
Niye Kılıçdaroğlu?
Ya şimdi Kılıçdaroğlu hem çok dürüst bir insan hem de sadece Alevi diye suçlanıyor. Aslında bu yanlıştır. Tamam.
Ama demokrat bir insan, ilerici bir insan. Peki pir olmasa, seyit olmasa, yani diyelim ki seyit değil, pir değil ama demokrat bir insan, yine oy verir misin?
Yine verir, dürüsttür. Aynı zamanda sadece mesele yani taraftarlık yapmak değildir. Türkiye'nin geleceği içindir. Geleceği yani Türkiye daha iyi bir yere gelmesi için buna mecburuz yani. Herhangi bir yanlış taraftarlık yapmıyoruz. Gerçekten hak ediyor bunu. Hem sabrıyla, düşüncesiyle, insanlığıyla Türkiye'yi iyi bir yere götüreceğine inanıyorum.
Evet, 14 Mayıs'ta gidip oyumu kullanacağım. Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na vereceğim oyumu. Ondan sonra çünkü kendisi layıklı, Atatürk görüşlü olduğu için, Atatürk'ün izinde olduğu için saygı duyuyorum. Dürüst insan olduğu için, efendim, görgülü bir ailenin çocuğu olduğu için oyumu Sayın Kılıçdaroğlu'na vereceğim. Onu seviyorum. Yürekten <laughs> 14 Mayıs'ta
14 Mayıs'ta sandığa gidip Kılıçdaroğlu'na oy vereceğim.
Sandığa gidip Sayın Kılıçdaroğlu'na oyumu vereceğim.
Evet sevgili Can, senin görüşünü alalım. Şöyle
Benim görüşüm de böyle, Türkiye çağdaş, laik bir ülke olmak şartıyla, yani insan kardeşçe, Sünni, Alevi, hiç kimseye ayrım yapmadan
Kılıçdaroğlu öyle bir Cumhurbaşkanı adayı, evet.
Cumhurbaşkanı olduğu için birleştirici, özgürlükçü, demokrat olduğu için biz Kılıçdaroğlu tarafındayız.
birleştirici,
Kılıçdaroğlu'nu 14 Mayıs'ta oylarımız Kılıçdaroğlu'na.
Evet sevgili Can, senin de görüşlerini alalım. Buyur, yaklaş mikrofona biraz.
Evet, 14 Mayıs'ta oylarımız Kılıçdaroğlu'na. Ben özellikle gençlere seslenmek istiyorum. Yani bu bizim son şans, bu bizim son şansımız. Gençler oyları bölmemesi lazım. Yani galyana gelmemeleri lazım. AK Parti'nin desteği popofladı Muharrem İnce'yi oyları bölmek için destekliyorlar. Yani bu bizim son şansımız. İyi düşünmeleri lazım. 20 senedir başımızda, artık gitmesi lazım. Yeter. Herkesin yüzü gülmesi lazım. Herkes mutlu olması lazım. Yani özgürlük, adam demokrat. Bu son şans. Onu iyi düşünmeler gerekiyor. Başka söyleyeceğim bir şey yok.
Hani eşitsizlik vardır. Onun için biz ona karşı yoksa Alevilik, adalet laiklik savunuyor.
Yani adaleti savunuyor, laikliği savunuyor, demokrasi savunuyor.
Türkiye'yi ön planda tutuyoruz.
Evet.
Amacımız Türkiye'dir.
Tamam.
Hani Atatürk'ün dediği önce vatan, yani gerisi teferruattır.
Konuşan bir Türkiye olması lazım.
Teşekkür ediyorum.
Bir şey değil. Sağ ol. Teşekkür ederim.